Birileri "Hadi iş buldun mu?" diye soruyor. Sosyal medyada birileri nişanlanıyor, terfi alıyor, dünyayı geziyor. Bu gürültünün ortasında kendini değersiz hissetmek o kadar kolay ki. İşte tam bu noktada Amerikalı düşünür Ralph Waldo Emerson'ın şu sözü bir kalkan gibi durmalı önünde. Sürekli olarak seni başka bir şeye dönüştürmeye çalışan bir dünyada kendin olarak kalabilmek en büyük başarıdır. Bu gürültünün amacı seni olman gereken kişiye değil, onlardan birine dönüştürmektir. İşte bu yüzden bu en büyük başarıyı elde etmek için antik Yunan'a uzanmalı ve Delphi Tapınağı'nın kapısındaki o iki kelimelik emri hatırlamalısın. Kendini bil. Bu, ne okuduğunu bil demek değil. C V'nde ne yazdığını bil demek hiç değil. Bu, gürültü sustuğunda geriye ne kalıyor, onu bil demek.